Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben bugün açılışı arkadaşlar şöyle iftar hazırlıklarımla yapmak istedim. Bugün arkadaşlar iftar hazırlıklarına biraz erken başladım. Ne yemek yapacağıma karar veremedim. En sonunda arkadaşlar şöyle yani günün ilerleyen saatlerinde aklıma geldi, dedim bir e, kuru fasulye yapayım. E, burada arkadaşlar e, etlerini yıkadım, e, bıraktım. Şimdi bunlar haşlanacak. E, burada da e, fasulyelerin üzerine sıcak su ekledim. Sonra tekrar haşlayacağım arkadaşlar. İşte akşamdan e, ıslatmadığım için e, haşlamak durumunda kalacağım. Bu arada e, <laughs> biraz e, sanırım fasulye haşlayıp buzdolabına atmakta fayda var. Böyle ani durumlar için. Vallahi ne yemek yapayım diye düşünmekten artık gına geldi. E, ben de en sonunda e, kuru fasulye aklıma gelince e, biraz da geç oldu. Ama olsun, şimdi e, haşlarım zaten, hallederim. Hani o yüzden biraz da erken başladım ve e, hazırlıklara başlamışken de arkadaşlar e, size e, çekmek istedim. Burada da arkadaşlar e, şehriyemi çıkardım. Çocuklara e, şehriye çorbası yapacağım e, tavuk suyuyla. O şekilde şimdi ben e, çocukların çorbasını falan yapayım, halledeyim. Sonra da geri kalan e, yani yemeklerin devamını e, tekrardan sizlerle paylaşırım. Çorbalarımız e, hazır. Şimdi ben e, gördünüz blenderdan da geçirdim. E, şehriyeleri çok sevmiyor benim çocuklarım. Yani Eslem Sare sevmiyor. Şimdi çorbaları ben hazırladım. Bakın şurada da yoğurt e, çıkardım çocuklara. Bir tanesi de burada. E, bu arada arkadaşlar çabuk soğusun diye ben böyle altlarına su bıraktım. Soğuk su. E, hemen böyle biraz da karıştırayım dedim. Çabucak soğusun, e, yedireyim çocuklara. E, gördünüz zaten blenderdan da geçirdim. E, o şekilde hani dediğim gibi benim çocuklarım e, şehriyeyi pek sevmiyorlar. O yüzden blenderdan e, geçirdim. O şekilde şimdi ben çocuklarıma yemeklerini yedireyim. Arkadaşlar şimdi fasulyelerimi biraz sıcak suda beklettim. Bana hani birazcık kolaylık olsun diye. E, şimdi ocağa aldım. E, bu arada Benim etlerim de şöyle e, haşlandılar. Yani sanırım haşlandı. E, düdüklünün havası çıksın. Sonrasında da arkadaşlar e, fasulye haşlansın ve birleştireceğim. E, fasulyeyi yaparken de sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar ben size yapım aşamalarını çekemedim. Eslem Sare izin vermedi bana. E, ben de böyle e, hani pişerken size çekmek istedim. Şöyle arkadaşlar. Böyle etini falan da ekledim. Salçasını, işte biber salçası, e, domates salçası falan onları ekledim arkadaşlar. Soğanla kavurdum. Eti de zaten haşlayıp öyle e, koydum içine. Şimdi e, fasulyem birazcık daha kaynasın. Sonrasında da pilavımı yapacağım. E, ve yine sofrayı hazırlarken sizinle paylaşırım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi saat üç buçuk. Ee, şu an çok fazla sesli konuşamıyorum. Ee, sahurumuzu yaptık arkadaşlar. Biz bugün erken yaptık sahurumuzu. Ee, yani size sofrayı falan göstermedim, çekmedim oraları. Biraz e, <laughs> yağmuru çekmek istedim. Öyle çok fazla da çekemedim. Ee, o şekilde arkadaşlar mutfağı falan da toparladım. Ee, hani sabah iş kalmasın diye. Bulaşık makinesini de çalıştırmıştım. Onu da sabah boşaltacağım. Ee, yani sahurda yediklerimizi falan elimde yıkamak mecburiyetinde kaldım. Yani bu saatte doğal olarak boşaltamazdım. Çünkü gece on iki gibi çalıştırmıştım. Ee, o şekilde bu videoya bu arada arkadaşlar e, başlamıştım. Hani yemek yaparken başlamıştım. Ama devam edemedim. Devam edeceğim dedim. Devam edemedim. Ben de sahurda bir e, hani biraz çekmek istedim sizlere. E, o yüzden yarın e, tekrardan devam edeceğiz. E, yine e, o çektiklerimi de bu videonun içine ekleyeceğim arkadaşlar.
Evet, şimdi e, yani birkaç saniye sonra daha doğrusu tekrardan görüşürüz. Herkese ikinci günden merhabalar arkadaşlar. E, bugün havamız mis gibi. E, biraz rüzgar var ama yine de hava çok güzel. Gerçekten insanın dışarı çıkıp böyle gezesi geliyor. E, fakat oruç olduğumdan dolayı e, dışarı çıkmak istemiyorum bir yönden de. O şekilde. E, biliyorsunuz sahurda birazcık çekim yapmıştım. E, yağmur yağıyordu. Sabah da yağıyordu aslında erken saatlerde. Ama e, şimdi hava açtı. E, artık e, <laughs> Nisan ayındayız. Gayet e, normal bir durum yani, yağmurlar e, başlıyor. İnşallah yaza doğru gideceğiz arkadaşlar. Bu arada şurada görüyorsunuz az bir şey kar kaldı. E, onlar da eriyecek e, tabii ki zamanla. Şöyle arkadaşlar havayı biraz göstermek istiyorum. Gerçekten hava mükemmel. Şimdi ben e, geri kalan işlerimi yapacağım. Arkadaşlar şimdi geldim. Ee, çocukların e, gardırobunu düzelteceğim. Zaten görüyorsunuz e, gardırobun önündeyim. Ben e, şu çocukların dolabını düzeltmek istiyorum. İftara da zaten az bir vakit kaldı ama yemeğim var. E, dünden arkadaşlar kuru fasulye ile pilav yapmıştım. E, bugün o yüzden yemek yapmayacağım. Biraz fazla <laughs> yapmışım yani. E, yemek yapmayacağım. Ben de dedim e, iftar vaktine kadar hani yemek yapma saatini e, dolabı düzenleyerek devam edeyim. O şekilde şimdi dolabı düzenlemeye başlayacağım.
Şimdi arkadaşlar ben böyle çamaşırları <laughs> yani kıyafetleri döktüm önüme böyle dağ gibi. E, tabii halının üstüne döktüm arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada e, biraz ayıklama yapacağım. Sonra kışlıkları da kaldıracağım arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz e, örgü yelekler, işte kazaklar falan var, hırkalar var. Onları da kaldıracağım. Küçülenleri kaldıracağım. E, o şekilde. Şimdi ben bunları ayıklamaya başlayayım. E, zaten yavaş yavaş yaz geliyor. Ama tabii biraz e, böyle e, tam kalın olmasa da böyle kalın sivitleri var çocukların. Arkadaşlar şimdi ben şöyle e, gardırobu biraz düzelttim. <laughs> Yani düzenlemeye çalıştım. E, buraları sanırım düzenleyici almakta fayda var. E, şöyle askı bölümünü de ayarladım arkadaşlar. E, askı falan da alacağım yine. Eksik yani. Şöyle montlarını astım. E, şu alt kısım var. E, şimdi orayı düzeltiyorum. Orayı da halledeceğim. Sonrasında devam edeceğiz.